4 Eylül 2025, Perşembe 11.44 güncelleme tarihi, 4 Eylül 2025 11.44. Süper Lig'de yaz transfer dönemi olarak bilinen birinci transfer ve tescil dönemi, 12 Eylül 2025 Cuma günü saat 23.59'da sona erecek. Avrupa'da boy gösterecek takımlar için ise kadro teslim tarihi 2 Eylül'dü. Dört büyükler içinde yabancı kontenjanı konusunda en rahat kulüp Galatasaray. Peki Galatasaray 3 yabancı transfer hakkını kullanacak mı? Türkiye Futbol Federasyonu'nun yeni kuralına göre, Süper Lig kulüpleri, A takım kadrolarında en fazla 12 yabancı futbolcuya yer verebilecek. Ayrıca 2002 ve sonrası doğumlu en az 2 oyuncu kontenjana dahil olabilecek. Toplamda 14 yabancıya izin verilen yeni düzenleme, transfer planlarını doğrudan etkiliyor. Haberin devamı, FENERBAHÇE'nin 17 yabancısı var. Transfermarkt verilerine göre, Fenerbahçe'nin 17, Beşiktaş'ın 14, Trabzonspor'un 13, Galatasaray'ın 11 yabancı oyuncusu bulunuyor. Kontenjanın genç oyuncular şartını karşılayan Sarı Lacivertlilerin 3 yabancı göndermesi gerekiyor. Siyah beyazlılarda Taylan Bulut dışında 2002 ve sonrası doğumlu oyuncu bulunmuyor. Ancak Taylan'ın da Türk vatandaşlığına geçmesi bekleniyor. Sarı Kırmızılılarda ise biri genç, Yusuf Demir, olmak üzere 11 yabancı bulunuyor. Bu durumda Galatasaray'ın 2 normal, bir de genç oyuncu transfer hakkı bulunuyor.